Eritrea'daki günümüz şeyimizi tamamladık.
One last coffee before we go.
<laughs> Eritrea'da bitti. Arkadaşlar ne hissediyoruz? Biraz fazla.
Siktir olup gitmek. Mesaj alıyorum işte her. Kollar ne oluyordu bu konsepte?
Dur kanka kapatacağız ya.
Bu konsepte.
Hı?
Her şeyin bir sırası var abi. Sabret şu ayağını Heh.
Hayır hayır. Ben kolumu ne yapmalıyım onu anlamadım.
Abi kolunu falan gömeceğiz her türlü.
Hayır.
Yani ölü taklidi yapacaksın.
Ama ben şöyle istedim bu bir konsept olarak.
Ha.
Şarabımı içmek istedim gömülüyken. Öyle olmuyor mu?
Kanka sen çok şey istiyorsun. Seni ben şu anda emekli albay gibi gömüyorum işte. Ay vallahi.
Sen nasıl ölmek istersin?
Şlaks. Ani.
Nasıl ama? Kalp krizi mi?
Ay düşüneyim. Bilmiyorum ya. Kaza falan olabilir. Bir trafik kazası.
Ama onda ani ölemeyebilirsin.
<laughs> İyi gider.
Acı çekebilirsin.
Trafik kazası ve ani ölüm bir arada.
Kafa kopması gibi mi?
Ay.
Demir girecek bir tarafına.
Bilemedim. Kötü bir durum.
Ben de onda acıyabilir ya. Acımaması lazım.
Ha, o yüzden kalp krizi seçtin.
Evet. Boğulmak falan kötü mesela. Boğulmak, yanmak.
Boğulmak çok kötü. Çünkü boğulmak hızlı, ani bir ölüm değil.
Onlar istemem.
Yavaş yavaş hissede hissede öldüğün bir durum.
Evet.
Ne olur uykumda. Ha, uykumda.
Ha, en güzel o.
Aynen uyuyorum zaten. Öbür dünyaya doğru bir yolculuğa çıkmak. Bu güzel olabilir.
Mesela felç kalmak en kötüsü. Onu hiç istemem.
Felç kötü.
Sörften daha yorucu bir iş ya.
Karşısı Fas.
Picasso'nun ustalık eseri abi.
Öyle bir fotoğraf istiyorum.
Sıcak mı?
Değil ya.
Ay kolunu da soktun içeri.
Öyle olması.
Sıcak mı?
Değil. Formasız, aktif, sıcak ve me time. Ay.
Ayakların çok komik.
Hadi voleybol. Ama şarabım bitmedi benim. Ben acaba bir 4 yıllık turizm mi okusam?
55'inde falan yerleşirsin o zaman. Tam tadını çıkarmalı.
Turizm doktorası mı yapsam acaba?
Oğlum bir Galatasaraylı daha geliyor ya.
Allah Allah.
Kafa daldı hiç göremedim ben.
Gerçekten öyle. Bak aşkım, Rico şeye girmiş denize. Sahipleri yüzdüğü için o da arkalarından havlıyor.
Riko'ya benzesene köpek biraz.
Yoğurdumla online'sın Sino sahilde.
Bizim morningler.
Yoğurdumu aldım geliyorum. Abi herkes de çarşaf denize gelmiş.
Mesela İtalya'da çoğu şeye köpek almıyorlardı ya. Burada bütün sahillerde köpek var.
Sahile. Şunlardan yapsak ya şu tekerlekli şeylerden dördümüz.
Eğleniriz bence.
Sapanca'ya gitmiş gibi köpek.
Hiç yok gibi ya.
Dünkü deniz şuradaydı.
Evet.
Çok ileride.
Değil mi?
Siz kayna müzik mi?
Aynen.
Kanka supla kayak aynı şey değil mi ya?
Hayır, SUP ayakta durdu.
Paddle board değil mi o?
Eşyaları nereye bırakacağız?
SUP paddleboard, kayak oturdu.
Sup'un açılımı ne?
Stand up paddle galiba.
Ha bir de oturarak mı yapılıyor?
Şunlar ne?
O evi bana mı aldın Mino?
Hangisini?
Çok teşekkür ederim.
Soldaki mi? Şu mavi olan çok iyi, evet.
La la la.
Rampa müzik.
Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam.
Rampapa. Man down.
Yalnız bura çok popüler bir yer ya sanırım.
Poppy poppy poppy. Şeyler gibisin Sinay.
Popişkosu.
Böyle Arabistan'da.
Habibi.
Çölde. Sunset aşk adamlarının zamanı.
Aşk, evet. Aşk adamlarının tam pik yaptığı, en işte duyguların doruklarda yaşandığı,
Aynen. En aşk şey romantik kelimelerin döküldüğü anlar.
döküldü, seller gibi aktı.
Aynen. Çok şıksınız.
Kombininiz harika. <laughs>
Senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam.
Bu hangi şarkı?
Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam.
Hı hı. Dikkat et bebeğim.
Ya dikkat.
Dikkat et bebeğim.
Çok hoş.
Güzel ortam.
Çok hoş. Biraz Google review'larını, fotolarını güncellesin.
Sen ne aldın?
Spicy margarita.
Güzel mi?
Spicy.
Spicy. Seninki?
Ben House Margarita aldım. Bu şey olmuş. Vodka portakal gibi bir şey.
Acısız. <laughs>
Margaritalık bir durum yok.
Burak seninki nasıl?
Benimki de spicy kardeşim.
Yakıyor mu?
Ağzımı çok yakıyor.
Çok iyi.
Takolar. Şu sos çok iyi. Bunda ne vardı?
Bean.
Kidney beans mi var? Ben de domates suyu. <laughs> Benim favori domates suyum ve bira.
Ben ona nasıl devireceğim?
Ha?
Ben de ondan içeceğim sonra.
Devrik getirmişlerdi ilk işte.
Orada evet. Burada normal mix yapıyorsun.
Evet, maşallah.
Abi en son bu utancı yaşadığımda lisede bir arkadaşım vali kebabı diye bir şey söylemişti Sivas'ta.
<laughs> Utanç mı?
Ben hiç utanmıyorum şu an ya.
Thank you.
Ama böyle bir şey de beklemiyorduk. Bunu ortaya söylesek 4 kişi yermişiz.
Evet abi, siz bunu yani
Aynen. Ne bilelim abi, 2 kişilik yazıyordu.
Evet, 2 kişi yazıyordu bu arada.
Bir de ekmek geldi yanında.
Minimum.
we'll share actually. So thank you.
Sizinkiler geldi. Kendimi zengin hissettim.
May I also have a beer?
Bu sunumla.
Small.
Başka başlıyorum ben.
Yeah.
Arkasında koriander var, onları almak zorundayım.
Başla.
Heyecanlıyım ve bundan başlıyorum.
Onu yiyelim bence zaten.
Bence de.
Şunu da Allah kerim.
Bambaşka görünüyor dondurmalar.
Ha, videodasın.
Videodayım. Heyecanlı mısınız?
Abi hep TikTok bir şeyler yiyip içemeyiz.
Aynen. Biraz da kalitesiz.
Dondurma ise dondurma.
Biraz da kalitesiz ürünler. Ne yapıyorsun? Ha? Ne oldu? Ayağım mı?
Bunu koyman yasak.
Niye?
Ayaklarımı koyamam.
Neden?
Niye?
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 Evet, dondurmalar alındı geliyor. İlk tadım yapıldı.
Çok iyi ya. Hayatımda yediğim en iyi dondurmalardan abi.
Çok iyi ama.
Çok iyi değil mi ya Sinan?
Beğendiniz mi?
Abi kaçırmayın ya.
Bu tat kaçmaz.
Sörf yapacağız diye bir şey yapayım ya. Çılgınlık.
Surfing hazır mıyız?
Bunu da koyabilir miyim?
Evet, izlenimler.
Üzerinde
Şu ana kadar hocalarda bir gerginlik var.
Semer iyi yapıyor.
Şurada bir potluk var.
Şurada bir potluk var. Design feedback veriyoruz şeye. Quiksilver'a. Quiksilver mıymış bu? Evet.
Şey hatası. Bunlar şey fason, korsan.
Götüm düzgün duruyor mu?
Hayır. <laughs> Yani dümdüz bir göt diyebilirim.
<laughs> Dön bakayım, twerk yap.
Tap tava.
<laughs>
Tap tava.
Bakayım yine seninkini. Kaldı. Kaldı kaldı.
Hangimizinki daha iyi abi?
Şurada milletin içinde.
Maalesef senin de öyle, biliyor musun?
Neden öyle ya?
Cimde tight tam oturmayan.
Evet. Ay çok kötü.
Oha.
<laughs>
Şey mi çekmeye geldi?
Could we get some sauce?
Yeah, of course.
Oh, nice decoration.
Gülümseyecek halim yok.
Ne alındı?
En yanlış şeyi ben seçmişim bu sefer.
Güzel görünüyor.
Zayıf.
Biliyoruz bu işi abi.
Seninki art ya. Lagos sokaklarında tur atıyoruz arkadaşlar.
Sörfler yapıldı. Çok başarılı bir sörf deneyimi geçirdi bugün.
Bugün keyifliydi.
Dalgalarla mücadele edildi. Ayağa kalkıldı.
Yarın ikinci günümüz.
Yarın ikinci günümüzde bayağı ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Artık prof olacağız.
Prof oluruz. Ben küçük board'a geçerim yarın.
Artık sen aynen. Sen zaten çok iyiydin bugün, o yüzden geçebilirsin. Natta, Natta, Natta. Aa, ansızın girdi içeri. Bir anda girdi.
Kızın gireceksin yani.
Köprüden önce son çıkış yaptı.
Öyle bir şey görmeyeli çok olmuştu ya.
Aa, bu Speedy Gonzales miydi ya? Değil.
Sonradan değil ki ben görürsem.
Müthiş bir konuyu kayıt altına alıyorsun bu arada. Yani cancellanmaya birebir.
Aynen kes abi. Kes abi şunu, 2 gün sonra gıcık olup bizi şey yapma. Burada mı sohbet lan acaba?
İfşa edeceğim. İfşa edeceğim hep. Burak'ın gerçek yüzü diye. Videonun adı da Burak'ın gerçek yüzü. Koab Ronaldo.
Ben de bir yere gider misin Ronaldo forması giysem?
Yerim ve bütün gün dalga geçerim seninle.
Ya şu havuza bile girsem okeyim ben ya şu anda.
Hadi gir gel koş.
Ne veriyorsunuz abi?
Ben 1000 kron veririm oraya girer.
Ben 1000 kron hayatta vermem.
Ama ben
1000 krona girer zaten.
Hayır.
gireceğim.
Yok bin az abi.
Heh. Ama donla gireceksin. Üstünü çıkaracaksın donla.
Şortla girerim işte.
Donun var mı altında?
Ben kafayı satırsam 1000 veriyorum.
Var.
Donla, beyaz donla.
Sonra şöyle şöyle <laughs> garip görüntüler ortaya çıkar.
Borcumuzu ödeyelim.
Aa, gerek yoktu ya acelesi.
Olsun. Hallolsun işimiz.
At sen de at seversin şeyi.
Teşekkürler.
Bu bizim.
Aldın mı bir şey?
Kolyeme bakınız.
Aa, yeni kolye geldi.
Ah.
Ansızın.
Günay gidenin yerini hemen doldurmada bir numarasın Her zaman.
Ve daha iyisiyle.
Gelen gideni aratırmış.
Tam tersini söylüyoruz.
O zaman Nata. Susadım çeşmeye, gitmez olaydım. Who is gonna baby? Who is gonna baby? Nata'nın fabrikasına geldik. Hiç Natacı gibi değil burası. Başka bir şey gibi.
Bu noktada söylediği ürünler satılıyor.
Ha, 5 tane 5 tane Nata var.
Alır mısın aşkım iki tane? Söyler misin?
Yediğim en kötü nota.
İstiyorsanız bir gün grill yapabiliriz yine. İki günden birinde.
Güzel bir süpermarket bulup balık yapalım istiyorum.
Yarın ya da öbürsü gün yapabiliriz. Yarın sörften de geleceğimiz için yorgun oluruz.
Süpermercato burada vardır Lagos.
Belki yarın yapabiliriz.
Gelmişken buradan alabiliriz balık bu arada. Lagos'tan.
Güzel bir markete gitmemiz gerek.
Lagos'tan gelmişken balık alalım.
Sever misiniz?
Severim.
Seversiniz.
Lagos'u nasıl buldun Sinay?
Bulamadım.
Natası da kötü çıktı. Her şey kötü.
Notası bile çok kötü çıktı. Ericeira'dan nefret etmiştik ama şu an bazı açılardan mumla arıyoruz. Yok, aramıyoruz aslında.
Soğuk olmasaydı Ericeira gideri vardı.
Ne açısından aradık? Güzel restoran bulamadık burada. Ericeira'da güzel restoran bulmuştuk.
Aynen.
Şık falan filan. Bir de oranın notası olaydı.
Oranın natası gerçekten çok iyiydi ya. Kruvasan gibiydi yani.
Hı hı.
Dışı falan.
İçi de böyle akışkan bir kremaydı.
Çıtır çıtır.
Az önce yediğim nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Semsert bir muhallebisi vardı.
Heh, bilemiyorum nasıl ifade edeceğim. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Lagos.
İyi gölgeden dönüyoruz.
Alagoş, Lagos.
Ericeira'dan sonra Lagos.
Lagos'ta bir Six Kafe bulduk.
Video.
Aynen. Bugün biraz video izlememiz lazım. Yarın daha iyi yapmak.
<laughs>
Evde pratik yapmaya dersin. Pratik.
Abi ben ayağımı öyle bir sakatlıyorum evde yaparken. Kolsuz olmuyor yani.
Zaten çok yoruldum. Yok be, şaka yapıyorum.
Onun pedi var biliyor musun evde çalışacağın aslında?
Evde birisi board gibi dursun böyle üzerine deneyelim.
Ben durayım abi. Geniş benim sırtım.
Of çok susadım ya.
Al.
Yok mu suyumuz şeyde?
Bu eksik zaten.
Evde.
Üzerine paspas gibi basma.
Ağzım mı kötü oldu?
Sinüsü şu an bırak desem bırakabilir misin?
Ay çok kötü içerisi. Bak bakteri dolu.
Gözüküyor mu?
Yok lan şaka yapıyorum.
Bakteriya.
Çok ağzımıza aldık abi o yüzden.
Keşke öyle olsa, o da yok.
Elinde hala sinüs.
Elimde var bir... Sinüsten mikrop geçmez ki ama ya.
Yeriz içeriz.
Makarnalar servis ediliyor.
Lay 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 lay.
Mangalcı başı arkada.
Mangal çek.
Bu nasıl bir ortam? Pardon da, pardonella.
Seksi bir mangalcımız var.
Mangalcımız olay ve zolay diyebilirim.
Mangalcımız biraz body şey yapmış, workout yapmış.
Oy.
Böyle bir mangalcı.
Böyle bir mangalcı.
Yeni nesil. Üçüncü dalga.
Nerede abi böyle erkekler ya?
Üçüncü dalga mangalcı.
3 dakika. Evet.
Slow motion değil, hyper.
Ya bir şey söyleyeceğim de bu evin duman dedektörü falan varsa sıkıntı olur.
Sonra hızlandırırız. Evet, alarm çalabilir. Ama şu an azaldı bence kapatınca.
Aynen. Şunu açacağım.
Söndürün kalbimi. Gidiyor gönlümün efendisi.
Ağız niye öyle peki?
Arkadaşlar kanat elliyorlar.
Aa.
Ne oldu?
Döküyordum.
Güzel.
İyi çıktın mı kankim? Bir de şöyle bakarken yap.
Aşko.
Uzun süredir hiç fotoğrafım çekilmiyor abi benim. Vallahi.
Yazıklar oldu şu an.
Yukarıda merdivende kimi çektik?
Tamam onlar ah.
Kimi çektik? Alo.
Kardeşim ayağım sakat. Çekeceksiniz tabii. Bu kadar da yakışıklı olmak zorunda mısın be?
Kayıtla.
Üf. Ama sıkıldım vallahi ya şu yakışıklı
Çok zor.
Bak bu cümleleri sen kurmadın mı Burak?
fotolarda.
Bu fotoğraf, bu tatil ne güzel fotoğraf yaptık.
Hangisini?
Ne
Evet.
Evet, bravo, bravo.
kadar çok fotoğrafım var. Kimi nereyi nereye koyacağım?
Yaptık.
Ya sadece seni mi çekmeli herkes? Benim çekilmeye hakkım yok mu? Şu an Bodrum'da gibiyiz ya, arkası çok komik.
Değil mi?
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Şık şık şık.
Sen Bodrum'a, ben sana özelim.
Şık şık şık. Senin ilen cehenneme giderim.
Nasılsın?
Çok iyiyim, sen?
Ben de.
Neresini çekeyim? Kaset sana yakışıyor. Seni yakışıklı gösteriyor.
Ama ya.
Heyecanlı bekleyiş devam ediyor.
10, 9, 8.
9.
Şununla yapacak bence bir tanesi. Yakaladı şu anda.
Kaybolan yılları.
Bizim elimizden bir uçak mı
Tatilin son günü.
Bu saatlerde kıl kuyruk yöneticimle beraber 2 saat lunch yapacağız. Çok heyecanla anlatmıştı.
Harika.
Bir değil 2 saat bukladım.
Eğlenceli bir şey. Pizza de masso. Aka maka.
Paella yiyelim mi?
Şey sayalım mı?
O kebap var.
Kebap kafe abi.
Bu tatilde Burak'ın başına gelen sağlık krizleri. Bir, hayır.
Ayak kırıklığım, ağız yarası, ağız ülseri.
Ağız yarasıyla başladı. <laughs> Abart.
Vallahi öyle yazıyordu Google'da.
Patır patır.
Google'a sorsan kanseriz zaten.
Patır patır ishal.
Burada ne var?
İshal çatara çatara.
Tek atış.
Hiçbir şey yok.
Burak'ın başına gelmeyen kalmadı. Bu tatilde.
Abi senin olay şey diyor ya, Tuğçe'nin beli yamulmuş. Yok kanka böyle şey olmuş ya.
Kendisi öyle dedi, benim yamuldu diye.
Bakayım ya. Harbiden biraz şuraya doğru yamuk duruyor ha.
Evet, tatilimizin sonuna geldik.
Yeter artık.